K Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında toplandı. on altı Ocak'ta ise parti meclisi toplanacak. C H P'nin seçim çalışmalarına ilişkin detayları da bize Aybüke Altınok aktaracak.
Cumhuriyet Halk Partisi M Y K sabah saat on bir itibariyle Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında toplandı ve saat on dörde kadar devam etti. Toplantının ardından parti sözcüsü Faik Öztrak kameraların karşısına geçti ve toplantıda yerel seçim hazırlıkları ve seçim güvenliği gibi konular olmak üzere birçok konunun masaya yatırıldığını açıkladı. Diğer taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'nde içinde bulunduğumuz hafta iki önemli toplantı gerçekleşecek. İlki yarın ATO'da Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mansur Yavaş için bir tanıtım toplantısı düzenlenecek ve Mansur Yavaş bu toplantıda projelerini açıklayacak. Diğer önemli toplantı ise on altı Ocak'ta gerçekleşecek. Partinin en önemli karar organı olan Parti Meclisi toplanacak ve çok sayıda il ve ilçe belediye başkan adayı açıklanacak. Bir süredir merak edilen İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı da parti meclisinde netlik kazanacak. Bu konuda elbette birçok isim dillendiriliyor. Ancak en doğru kararı on altı Ocak Çarşamba günü parti meclisi yetkilileri verecek diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım Zeynep.
Ve bu kapsamdaki son durağımız M H P Genel Merkez. Genel Başkan Bahçeli on yedi Ocak'ta partisinin il başkanlarıyla bir araya gelecek. Bu arada seçim bölgeleri için görevlendirilen M Y K üyeleri ve milletvekilleri de çalışmalarına başlayacak. Şimdi M H P'de yaşanan seçim çalışmalarına ilişkin detayları da bize Hüsniye Oral aktaracak.
Zeynep, Milliyetçi Hareket Partisi'nde seçim çalışmaları